Bisikletin yani topluma ne kadar yakışan bir e, ulaşım aracı olduğunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bir uyduruk şarkımız var, onu söylemek istiyoruz. E, rahatsız olanlar söyleyebilirler, hepinizi dikkate alırız yani. Ama rahatsız olmuyorsanız da çok mutlu oluruz. Şarkımız şöyle. Metroya bindim, teker yasakmış, bomba gibi patlarmış. Tekeri almayan yetkililer herkesi kurtarmış. Olay bu kadar basit. Yasak kardeşim, giremezsin, yasak. Yasak.
Yetkilileri tebrik ediyoruz. Metroya bisiklet sokmak yasakmış. Biz de bu durumu protesto ediyoruz.
Bravo.
Teker yasakmış, bomba gibi patlarmış. Tekeri almayan yetkililer herkesi, herkesi kurtarmış. Tekeri almayan yetkililer herkesi, herkesi kurtarmış. O metrodan bu izbana konu sıçramış. O metrodan bu izbana konu sıçramış. Metroda değil, İzban'da da teker, teker patlarmış. Metroda değil, İzban'da da teker, teker patlarmış.
Sizden hala bomba olmaz, teker size bir şey yapmaz. Hadi oradan yetkili canım, tekerini sokarım. Hadi oradan yetkili canım, tekerini sokarım.
Her an patlayabilir.
Tekeri.
Uzak durun. Bisiklet bu çok tehlikeli.
Ya patlarsa?
Ya patlarsa?
Üstelik kırmızı. Çok daha tehlikeli.
Gidiyor muyuz buna?
Takılıyoruz.
Teker yasakmış, bomba gibi patlarmış. Metroya girdim, teker yasakmış, bomba gibi patlarmış. Tekeri olmayan yetkililer herkesi, herkesi kurtarmış. Tekeri olmayan yetkililer herkesi, herkesi kurtarmış. Son kez. Tekeri olmayan yetkililer herkesi, herkesi kurtarmış.
Yasak tren içinde.
Bana dediler ki o grup gelirse istasyon dışına alın.
Metro ile istediğimiz yere gideriz. Şu, şu bisikletle ben her yere gidebiliyorum ama şu metroya giremiyorum şundan.
Herkes sesini kessin keyfine
Erdinç Bey burada ma- maaşlı çalışan bir arkadaş.
Bisiklet olayı diye değil, bakın çok özür dilerim. Bisiklet olayı diye değil.
Tepeden birileri rahatsız olmuşlar.
Nasıl bir eylem olursa olsun biz buna müsaade edemeyiz.
Telsizle arkadaşa söylemişler. Demişler ki şöyle olmuş.
Eylem yok ki burada. Sadece arkadaşlar şarkı söylüyorlar, ferdiler.
Telsizle rahatsız olan birileri, kameradan izleyen birileri
Şarkı söylüyorlar fakat ortada bisiklet çeviriyorlar bu hocam, yapmayın ya.
Evet. Hayır,
Sayın Erdoğan.
Amcacım yasak yasak.
neden bırakıyorum ben?
Elimde
Yılmaz yazıyor.
Bizi engelleme Mehmet kardeşim. Evimize gideceğiz ve bu, bu treni bekletmeye hakkın yok.
Ama bak tren içerisinde yaptığın şey do- doğru değil.
Arkadaşlar
Adam var ya Yusuf gidene kadar ne olacak, bir daha mı kapatacak?
Bunlar Fransa, İtalya hiç gitmemiş hayatı boyunca da ondan ya. İzban'ın yetkilileri bir gidin bakalım görün metroculuk nasıl oluyor. Zaten metro değil bu, tren ya. Dana arabası.
Tren gibi tren.
Yani bisikleti kullansak petrolü kim harcayacak?
Bu metroyu esir alıyor Karşıyaka taraftarı girdiği zaman.
Evet.
O zaman tıs yok ama heriflerde. Tık yok.
Doğru.
Bu yasak değildi. Düne kadar motorla bisiklete giriyorduk. Şimdi mi yasak oldu yani?
Ne yapmışım bu?
Son vagonda Aynen.
Ulaşım aracı değil mi? Ben her türlü ulaşacağım evime ya.
Evet.
İneceğim oradan bisikletle gideceğim ben.
Kesinlikle. Teşvik etmeleri gerekiyor halbuki.
Sen bunu yasaklayamazsın kardeşim. Vallahi billahi. Motorla gireceksin buraya.